Merhaba arkadaşlar, merhaba YouTube. Bugün sürpriz bir durumla karşı karşıyayız tabii ki. Yamaha bin iki yüz Super Tenere aldım. Ee, X J altı duruyor. Böyle uzun yol, tam da böyle yaza girdiğimiz evrelerde motor alma niyetim vardı. Ve bunu gerçekleştirdim. Motor iki bin on iki model. altmış bin kilometrede. İçimde kalmıştı alacağım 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 diye, işte nasip bugüneymiş. Çok rahat motor, çok büyük. Gidişi, hızlanışı, dengesi özellikle. Her şeyiyle kalite. iki bin on iki olması inanın etkilemiyor. Ama bir vites göstergesi olması iyiydi. X J altıda da vites göstergesi yok. Maalesef o konuda sıkıntı yaşıyordum. Bu arkadaşta da yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Anlatmaya gerek yok. Şu an böyle daha dün aldım aracı. Ee, hala heyecanla sürüyorum, öyle söyleyeyim. E, kameranın açısını bile bilmiyorum nasıl kamera. Kısa bir video olacak. Şu an ustama gidiyorum. Mototroni'ye. Orada Gökhan'a göstereceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Ben normalde kullanıyorum. Onun tabii ki ayarları varmış. Spor modu, işte ne bileyim normal modu falan gibi. Ben o modlardan hiç dokunmadım. Neyse ayarı.
Böyle bastım mı gitmiyor. Sakin gidiyor. Traction control diye bir sistem var. Sizin gaza fazla bastığınızda, işte bildiğim kadarıyla, umarım yanlış söylemiyorumdur. Gaza fazla bastığınızda, evet abim güzel. Geçmeye karar verdim. Tekerlekler arasında sıkıntı yaşamamanızı, arka tekerin kaymamasını falan sağlıyor. Virajları falan gerçekten çok güzel. Dengesi çok iyi. Zaten düz durduğunuzda hiç devirme şansınız falan yok yani, öyle söyleyeyim yani. yirmi otuzdan sonra isteseniz de devrilmez motor. Ancak kendinizi atmanız gerekiyor. Vites geçişleri çok rahat. Daha öncesinde bin yüz elli yok bin yüz R T kullanmıştım. B M W. Ona nazaran vites geçişleri harika. Yani çok yumuşak. Şaftlı bir motor. Bununla niyetim uzun yol, tur yapmak, hatta uzun yol da değil. Evet, güzel. Güzel bir karar verdim. Evet, Mototronik'e de geldik sayılır. Amatörlere değiştirmene gerek yok ayarını dedi hoca. Elcik ısıtma sistemi var. Buradaki sistem elcik ısıtma arkadaşlar. E, gidon yükseltme sistemimiz var ya da aparatımız var. Daha rahat bir sürüş sağlıyor. Tabii bazı arkadaşlar kolları uzanmıyor ama onların canı sağ olsun.
Ayaklarım yere değmiyor.
Güzel yürekleri sağ olsun. Onlar için de bir şeyler bakarız yani. Oh, şimdi geç abi. Sen geçeceksin anlaşılan. Evet. <laughs> Gökhan'ım. <laughs> Abi bu, bu bana bunu yaptırıyor. Her gün çıkarım ben artık. <laughs> Allah. Gördüğünüz gibi resmen belimin üstünde ya. Evet. Motorum tabi dün biraz gezdiğiniz için biraz pis. Abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum abi.
Almışım makinayı.
Aldım abi.
İyi, Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi fark ettiyseniz, görebiliyorsanız sportu aldık. Traction kontrolü kapattık buradan. Bir de böyle deneyeceğiz. Bakalım bize Nasıl bir sürpriz yapacak? Vay babam vay. Nereye gidiyoruz abi diyor resmen. Biraz sohbet ettik Gökhan'la. Motoru gösterdim. Sakin ol. Oo. Allah arkadaşlar. Neyinin ne olduğunu anlayamadığım bir haldeyim şu an.
Ercan Dede'nin ilk neyi borudandır? Neyi? Neyi borudandır?
Ama işte yoldaki o böyle tümseklerdir, yok girintilerdir, çıkıntılardır. Yani yok yani sizin için yok, haberiniz olsun. Tenere, B, G S falan bunlarda. Şimdi burada mesela gaz bassam muhtemelen atacak. Arkadaş, arkadaş. Evet işte yaptığın iş. Abi sağa mı döneceksin? Tamam. Yani altınızdaki motor uslu uslu gitmelik motor ama o kadar güçlü ki şu an tutamıyorum kendimi yani. Resmen X J altıdaymış gibi gidiyorum. Bir de modunu falan değiştirdik. Kontrolü iptal ettik. Gerçi benim için fark etmiyor. Yani gaz tepkisini bildiğim için, kendimi de ayarlayabildiğim için benim için çok fark etmiyor.
Ama dönüyor arkadaşlar. Yani yüz yirmiymiş, yüz otuzmuş, yüz kırkmış. Gerçekten viraj tanımıyor. Bu bana neler yaptıracak acaba ileride. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Yazın keyfini çıkarın. Stresli hallerinizden uzaklaşın. Stres zararlı.